Merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Android telefonunuzu nasıl iPhone'a çevirirsiniz onu anlatacağım. Bu işlem için öncelikle 3 tane uygulama indirmeniz gerekiyor. Ben bu uygulamaların linklerini aşağıdaki açıklamalar kısmında paylaşacağım. Birincisi iOS Launcher, ikincisi Control Center, diğeri de Notch Phone X diye bir uygulama. Şimdi bu işlemleri size anlatmadan önce, videoma geçmeden önce kanalıma lütfen bir abone olun. Beğeni butonuna da tuşlarsanız, bir de güzel bir yorum yaparsanız, videoyu beğendiyseniz çok teşekkür ediyorum şimdiden sizlere. Öncelikle iOS Launcher uygulamasına basıyoruz. Basalım. Burada Get Started diyoruz. Bunu kabul edip Continue diyoruz. Buradaki tüm izinler açık olsun. İzin ver diyoruz hepsine. Bu izinler önemli uygulamayı düzgün kullanabilmeniz açısından. Yine iPhone'un kendi orijinal ekran resmini koyalım. Bu reklamlar sizi korkutmasın. Sadece uygulamanın ayarlar kısmında bu reklamlar karşınıza çıkıyor. Telefon içinde kullanılırken reklamla karşılaşmıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi uygulama bu şekilde. Buradan temayı seçebiliyorsunuz. Biz öncelikle widget'a gelelim. Bilirsiniz iPhone kullananlar bilir daha çok. En sol tarafta widget'lar oluyor iPhone'da. Burada istediğiniz widget'ı ekleyebiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz. Ben iki tane daha ekleyip kabul ediyorum. Buradan bize en başta seçtirdiği ekran resmini seçebiliyoruz. Temamız karanlık ya da normal tema olarak tercih edebiliyoruz. Zaten çok da fazla ayarı yok. Hemen gelelim nasıl bir görüntü elde ettiğimize. Burada seçimi hatırla deyip iOS Launcher'ı seçiyoruz. Çok güzel bir görüntü. Çok temiz bir görüntüsü var gerçekten uygulamanın. Ben birkaç tane uygulama denedim ama gerçekten en iyisi bu uygulamaydı. Bu arada şöyle bir duyuru da yapayım size. Şu aşağıdaki hareket tuşlarını kaldırma ile ilgili bir videom vardı. Öncesinde çekmiştim. Yukarıdaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim onu da. Tabii ki Redmi Note 9 kullandığım için Xiaomi kullanıcılarına hitap eden bir video. Yani diğer Android modellerinde bu işlemin kaldırıldığına dair başka arkadaşımızın çektiği video illaki vardır. Onu araştırabilirsiniz. Şimdi simgelerimiz ve menü gerçekten çok güzel görünüyor. İkinci uygulamamıza geçelim hemen. Control Center uygulamasına. iPhone kontrol merkezini yapacağız burada. Şimdi diğer uygulamaların üstünde gösterilsin.
Maalesef bu uygulamada da reklamlar çıkıyor. Bu uygulamalarda çıkan reklamları kafaya takmayın. Çok sorun değil bence. Sadece ayarlar kısmında çıkıyor çünkü bu reklamlar. Denetimleri özelleştir diyelim. Evet. Gelelim. Burada orijinalinde 6 tane uygulama veriyor size. Kontrol merkezine ekleyebileceğiniz. Aşağıda siz telefonunuzdan farklı uygulamaları da yükleyebiliyorsunuz. Ben bir tane daha uygulama yükleyeyim. Burada müzik kontrolü önemli. Bunu da yapmanızı tavsiye ediyorum kesinlikle. Ben YouTube müzik kullandığım için bunu seçeceğim. Ekran kayıt ayarlarını da mutlaka yapın. Buradan gelelim. Arka plan görüntüsünü default olsun. Burada sağ taraftan bu kontrol merkezini çekebiliyoruz. Ben sağ tarafı tercih ettim. Sağ tarafında üst tarafında olsun diyoruz. Şöyle bakalım hemen. Tabii bir tane daha izin istiyormuş bizden. Onun için de bekleyelim. Birkaç saniye bekletiyor bizi tabii. Kabul et dedik. Geri dönelim. Bakalım. Bu şekilde bir görüntü çıktı karşımıza. Gayet güzel. Bu arka planı bir bakalım farklı şeylerine. Buradan arka plan görüntüsüne bakalım. Current wallpaper diyelim. Bu şekilde çıkıyor. Bizim arka plandaki resmimizle uyumlu oldu. Bu daha güzel. Bunu tercih edelim. Şimdi kapatalım bütün açık her şeyi. Şimdi burada bir iPhone görüntümüz oldu. Burada da kontrol merkezimiz. Son bir tane daha uygulama kaldı. Çentik uygulamamız. Şimdi burada bu uygulamamızı da açalım. iPhone'a benzer bir çentik yapacağız burada. Yani bu uygulamalarda maalesef uygulamalar ücretsiz olduğu için reklam çıkabiliyor. Çok sorun değil. Burada çentiğin büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Böyle standart bir büyüklük yapalım. Burada rengini ayarlayabiliyorsunuz. Ben en koyu, en siyah olanını tercih edeceğim burada. Hemen kapatalım bu uygulamayı da. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bayağı da bir iPhone'a benzedi. Simgeler, ekran çentiği, alt taraf bayağı bir benzedi. Şimdi arkadaşlar size son bir bonus uygulamadan bahsetmek istiyorum. Araçlar diye bir uygulama. Play Store'da yayınlanan bir uygulama bu.
Şimdi hani olur ya böyle bir sürü uygulamaya ihtiyaç duyarsınız. Böyle notlarınızı alacağınız, ne bileyim yakıt hesaplayabileceğiniz, internetiniz hızını ölçebileceğiniz ya da matematik, finans uygulamaları, birçok uygulama vardır biliyorsunuz. Hani bu uygulamaların hepsinin bir araya toplandığı bir uygulama. Araçlar diye bir uygulama. Yine aşağıda ben açıklamalar kısmında linkini sizlerle paylaşacağım. Gerçekten çok beğendim ben bu uygulamayı. Hani bir şeye ihtiyacım olduğunda öncelikle bu uygulamaya bakıyorum. Hani mutlaka bulabiliyorum yani buradan. Sizlere de tavsiye ediyorum yani mutlaka kullanmak isteyen, ihtiyacı olan olabilir bu uygulamayı. Gerçekten güzel bir uygulama. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum hepinize videomu izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar.